Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Koç burcunda bu hafta neler olacak? Kartlarımız bize Koç burcu ile ilgili neler söyleyecek? Aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısı, istedikleri, istemedikleri ne varsa hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum biliyorsunuz. İlk 4 kartı seçeceğim. Sonra eşleştirerek diğer 4 kartımızı seçeceğiz. Hemen ilk kartlarımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İlk kartımız, ikinci kartımız, şu üçüncü kartımız arkadaşlar. <clears throat> Şu da dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı seçelim. Wow, bu haftaya maalesef biraz olumsuzlukla başlıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi arkamızda bir sirk var. Sinsi sinsi parmaklarının üzerinde giden bir arkadaşımız var ve bütün kılıçlar kucağında arkadaşlar. Kılıç yedilisi bize şunu söylüyor direkt: hile ve ihanet ile karşı karşıyasınız. Bundan kurtulmak için, bunun üstesinden gelmek için yapmanız gereken en önemli şey gerçekleri görmemezlikten gelmiyorsunuz ve sorumluluklarınızdan kaçmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü özellikle yakın çevreniz sizinle kaçak dövüşmek istiyor. Arkanızdan kuyunuzu kazıyor, iftira atıyor. Yani sizin başarıya ulaşmamanız için, aşk hayatınızda mutlu olmamanız için, iş hayatınızda bir şeyleri başaramamanız için elinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Lütfen bu kişilere aman vermeyin. Yakın çevrenizi özellikle gözleyin. Adımlarınızı atarken de lütfen dikkatli olun. Bu hafta özellikle en yakınınıza bile güvenmeyin, tereddütle yaklaşın derim arkadaşlar.
Evet, değnek şövalyesiyle devam ediyoruz. Şunu söyleyeyim, istediğiniz her şeyi kendinize güvenmeniz ve özgüveniniz sayesinde başaracaksınız arkadaşlar. Bu kartımız direkt bize bunu söylüyor. Ev ile ilgili planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok güzel bir dönemdesiniz ve önünüze çok güzel fırsatlar çıkacak. Bu fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor ama hilenin de çok yakın zamanda geleceğini söylüyor sizin başınıza. Çünkü 4 nala doğru hileye gidiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edin. Değnekler biliyorsunuz mücadeleyi temsil ediyor. Koşarak mücadeleye doğru bir mücadeleye koşarak gireceksiniz. Hızlı bir şekilde hayatınızda bunu hissedeceksiniz zaten yakın zamanda ya da hissediyorsunuz ama ne olur arkadaşlar, yapmanız gereken en önemli şey gerçekleri görmemezlikten gelmemeniz gerekiyor ve sorumluluklarınızdan kaçmamanız gerekiyor. Değnek şövalyesi aşk hayatınızda size şunu söylüyor arkadaşlar. Bir şey yapmak istiyorsanız özellikle ilk adımı siz atacaksınız ve hızlı bir şekilde, yeter ki yapmak istediğiniz şeye kesin ve net olarak karar verin. Ondan sonra hiç düşünmeden önünü, arkasını, sağını, solunu direkt onu hızlı bir şekilde yapın diyor arkadaşlar. Gerisi size kalmış artık. Aşk hayatınızda ne istiyorsanız bu işiniz için de geçerli aynı zamanda. Allah, bu hile ve ihanet yapmaya çalışan arkadaşlar var ya, direkt avcunu yalayacak arkadaşlar. Eline yüzüne bulaştıracaklar. Yaptıkları da yanlarına nasıl söylesem hani kötü bir leke olarak kalacak. Böyle eline yüzüne bulaştırıp alnlarında yazacak yani hileci. Çünkü güneş kartımız çıktı. Güneş kartımız şu gördüğünüz kartların arasında en pozitif olanıdır. En <laughs> enerjisi yüksek olan karttır arkadaşlar. Güneş kartı diyor ki hanenizde ben çıktıysam diğer negatif kartlar ya yok olur ya etkisini kaybeder ya da tersine döner. Hile ve ihanetle karşı karşıya kalacaksınız. Hızlı bir şekilde kalacaksınız ama size sadece bunu yaşayacaksınız. Ya böyle bir şey, sizin diyeceksiniz. Devamını getireceksiniz işte. Yani hile ve ihanete uğramayacaksınız arkadaşlar. Korktuğumuz gibi olmayacak ama gene de lütfen önlemimizi alalım. Özellikle yakın çevremize karşı. Güneş kartı gördüğünüz gibi beyaz atın üstünde bir çocuğumuz var. Elinde kırmızı bir sancak. Arkamızda bereketin temsilcisi çiçeklerimiz var ve en güzeli güneş kartımız arkadaşlar. Güneşimiz arkamızda. Bozulan, biten negatif enerjiniz tekrar yerine dolacak. Şanssız döneminiz bitiyor. Şanslı döneminize tekrar kavuşacaksınız.
Bu tünelin sonundaki umut ışığıdır arkadaşlar güneş kartı. İlişkilerinizde sorun yaşıyorsanız özellikle arayı bulacaksınız. Aranızdaki buzlar eriyecek ama burada sizin ilk adımınızı atmanız çok önemli. İlişkisi biten arkadaşlar için de şunu söylüyor güneş kartı. Kesin bittiğinden siz kararınızı verdiyseniz merak etmeyin, çok çabuk iyileşeceksiniz. Doğru karar verdiğinizden de emin olabilirsiniz diyor. Kesin ve net olarak ilişkisini bitiren arkadaşlarım için söyleyeyim. İş hayatınızda sorunlar varsa bitecek. Hayatımızda hiçbir şey gölgede kalmayacak, hiçbir şey karanlıkta kalmayacak arkadaşlar. Güneş öyle bir doğacak ki üzerimize bozulan, biten ya da ne varsa hepsinde iyileşme yaşayacağız. Hepsi düzene girecek arkadaşlar. Öyle diyebilirim sizin için. Çok ama çok sevindim gerçekten. Hatta bir dibe vuruyoruz. Bu dipten de hızlı bir şekilde kalkıyorsunuz arkadaşlar. Ani kayıpların kartıdır. Kılıç onlusu bize bunu söyler. Zaten yerde yatıyor. Arkamızda da bir sürü kılıç var ama ben o kadar korkmuyorum <laughs> çünkü bir önceki kartımız güneş kartı. Diğer çıkan negatif kartlar da beni pek etkilemeyecek. Sadece size bunun bilgisini vereceğim arkadaşlar. Önemli olan artık bizim için diğer kartlarımız diyebilirim. Ama şunu da söyleyeyim, yine de önleminizi bırakmayın lütfen. Kılıç onlusu ani kayıplar kartıdır. Hiç beklemediğiniz anda bastığınız yerin boşluk olduğunu ve yere düştüğünüzü görebilirsiniz ama hiç merak etmeyin, bundan daha kötüsü olmayacak. Tekrar hızlı bir şekilde karanlık günleriniz bitecek. Güneş sayesinde de özellikle yeniden güzel günlere kavuşacaksınız ve hızlı bir şekilde bu olacak arkadaşlar. İlişkinizde de dedim yani böyle sorunlar yaşıyorsanız, aranızda buz kutupları varsa çok hızlı bir şekilde eriyecek. Hani siz tam bittiği düşünürken ya artık ilişkim sona mı eriyor falan diye korkularınız başlarken birden hiç ummadığınız anda çok güzel bir güneş doğacak ilişkinize de, bunu söyleyebilirim. Ama korkularınız da yersiz değil. Neden o duruma geldiğinizi bir düşünün, tartın. Bunu süregelen yaşantınız için söylüyorum. Sadece aşk hayatınız için değil arkadaşlar. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız haritasına bu dönem çok talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı?
Evlilik hayatımda şu noktaya geldim, boşanma ya da barışma olacak mı? İş hayatımda şu noktada adım attım, olumlu mu, olumsuz mu? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka biri var mı? Aldatacak mı? Bunun gibi ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size ister yıldız haritanızla ister tarot falınızla verebilirim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Hemen diğer 4 kartımızı seçelim. <laughs> Değnek üçlümüz. Gördüğünüz gibi bir tüccar arkadaşımız var burada. Gönderdiği gemileri izliyor. Ufkunuzun çok açık olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Geleceğiniz çok ama çok açık. Bu yüzden arkadaşlar geleceğinizle ilgili planlara biraz ara vermelisiniz. Yaşamınızdaki anın tadını çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar ve bütün girişimleriniz, bütün emeklerinizin karşılığını olumlu şekilde alacağınızı söylüyor değnek üçlüsü bize. Hiç merak etmeyin. Hem bu insanlar işinize çomak sokmak isteyen insanlar, aşkınıza, işinize, süregelen yaşantınıza hem bunu yapamayacaklar hem de sizin ne kadar başarılı olduğunuzu görüp hasetinden çatır çatır çatlayacaklar arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz ama bu onları daha çok hırslandırabilir sizin başarılı olmanız. Bu yüzden önleminizi 2 kat alın derim arkadaşlar. Güneş kartına bu yüzden hani nasıl olsa güneş kartı çıktı diye savsaklamayalım, boş bırakmayalım. <sighs> Kılıç sekizlisi, gördüğünüz gibi kılıçlara bağlanmış bir kadın var. Ama burada gördüğünüz gibi bandajlar yeteri kadar sık değil. Yani istese kurtulabilir ve gözlerimizde bağlı, arkamızda da bir kule var. Arkadaşlar kılıç sekizlisi size direkt şunu söylüyor. Zamanla aşabileceğiniz bir kısıtlama dönemine gireceğinizi söylüyor. Çok kısa bir dönem olacak bu sizin için, ayağınıza taş değmesi gibi. Ama özellikle dedim ya size, aşk hayatınızda bir karar verip hızlı bir şekilde ilerleyin diye. Partnerinizle ilgili soru işaretleriniz varsa arkadaşlar, özellikle hani kafanızda kuruyorsanız ve elinizde kesin kanıt yoksa Bilin ki bunlar sizin kendi kuruntularınız. Şu gözünüzü birazcık açarsanız partnerinizle ilgili gerçeklerin gerçekten de öyle olmadığını göreceksiniz. Hepsinin sizin kafanızda, bilinçaltınızda oluşturduğunuz, hatta hile ve ihanet sokmak isteyen insanların başardığını bunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu gözünüzdeki bandı bir kaldırın. Her şey daha net bir şekilde görün ve hızlı bir şekilde de artık telafi mi edersiniz, hareket mi edersiniz, o size kalmış tabi. Bu iş hayatınız için de geçerli. İş hayatınızda da sizi zor duruma sokmak isteyenler olabilir. Bu yüzden yapmak istedikleriniz vardır, yapmıyorsunuzdur ya da bir işe fazladan gideceksinizdir. Sizi bununla engelliyorlardır. Lütfen iş hayatınızda da gözünüzdeki bandı açın ve yapmanız gerekenler neyse, üzerinize düşen neyse yapın arkadaşlar. Hem o zaman dilimini daha da kısaltmış olursunuz. Biraz boğazlarımdan <laughs> rahatsızım. Ses tonum için çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada <clears throat> kılıç sekizlisi var. Kılıç sekizlisi <laughs> diyorum, çok pardon. Tılsım sekizlisi var. 2 sekiz yan yana gelmiş ve arkamızda da güneş kartı var. Tılsım sekizlisi buradaki şeritten de anlayacağınız gibi uzun bir yol seçtiğinizi söylüyor. Farklı bir yol seçtiğinizi söylüyor ve bu yol sizin için çok uzun olacak. Ama bu yolda kendi gücünüzün farkına varacaksınız. Kendinizi yeniden keşfedeceksiniz arkadaşlar. Burada çalışmaya devam ediyorsunuz. Tılsımlar biliyorsunuz parayı temsil eder. Bu yüzden arkadaşlar çok güzel, maddi açıdan çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bunu çok iyi değerlendirmeniz lazım. Daha refaha ermek için. Aynı zamanda bu yol, seçtiğiniz yeni yolda arkadaşlar daha önce yaptığınız hataları yapmamanız, daha önce aldığınız riskleri almamanız gerekiyor. Yani hatalarımızdan, geçmişimizden ders çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Tılsım sekizlisi direkt bize bunu söylüyor. Bu yol aydınlık bir yol. Sizi refaha çıkartacak bir yol. Gördüğünüz gibi tılsım sekizlerimizin şerit ettiği direkt gördüğünüz gibi güneş kartına gidiyor. Hiç korkmayın ve yolunuzda devam edin. Uzun bir yol olması sizi nasıl diyeyim, vazgeçirmesin, caydırmasın. Bilin ki güneşe çok yakınsınız arkadaşlar. Yani mutluluğa, refaha.
Son kartımız biraz nazlı geldi ama çok güzel geldi. Tılsım onlusu, direkt aşk hayatından başlıyorum. Zaten hani aşk hayatınızda bir dibe vuruştan sonra yükseleceğinizi söylemiştik ama partneri olmayan Koç burcu arkadaşlarıma sonunda o müjdeyi vereyim. Partneriniz yoksa arkadaşlar, tılsım onlusu diyor ki aşk hanenize, partneriniz yoksa çok kısa bir sürede, ki seçtiğiniz yeni yolda göreceksiniz bunda, partneriniz olacak. Partneriniz varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz, nişan gibi, söz nişan varsa düğün, düğün de varsa çocuk, yani ilişkinizde, aşk hayatınızda hep bir adım sonrasını mutlulukla yaşayacaksınız. Korkmayın, geride dönmeyin. Çok ama çok güzel bir gelecek sizi bekliyor arkadaşlar. Aydınlık bir gelecek sizi bekliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Karşınızdaki kişiye de güvenebilirsiniz. Çünkü tılsım onlusu karşılıklı güveni işaret ediyor. Yakalayacağınız farklı bakış açılarıyla da başarıya daha çabuk ulaşacağınızı söylüyor. Daha esnek olmanız gerektiğini de söylüyor aynı zamanda bize. Gerçekten falınız böyle bir ilk baktığında insanı ürpertiyor ama çok güzel çıkmış, çok güzel uyarmış. <laughs> Yani düşmanlarınız, siz hiçbir şey yapmadan düşmanlarınızı etkisiz hale getiriyorsunuz. Tabii hiçbir şey yapmadan derken sorumluluklarınızı ve gerçekleri görmemezlikten gelmemezlik yapmayın lütfen. Ama evren size kıyak geçiyor Koç burcu arkadaşlarım bu hafta. Bunu sonuna kadar değerlendirin derim. Özellikle seçtiğiniz bu yol sizin için çok ama çok önemli. Şu kameramı biraz yükselteyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Ki yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Dediğim gibi Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ara ara çekilişlerim oluyor. Hem de takip ederseniz de buna hak kazanmış olursunuz. Aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını da ister yıldız haritanızdan ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım.